üç sıfır sabah seansında hani Okan Buruk'un korktuğu saatler, korktuğu stat. Ama bu sefer abi Galatasaray çok rahat bir galibiyet aldı. Ne düşünüyorsun maçta genel olarak?
Abi şöyle söyleyeyim, bir kere Galatasaray muhteşem bir kadro zenginliğine sahip. Giren oyuncuya bakıyorsun, çıkan oyuncuya bakıyorsun, oynayan oyuncunun performansına bakıyorsun. Ya niye çıktı bu, iyi oynuyordu diyorsun ama sonradan oyuna giren de iyi oynamaya başladı. İşte kadro kalitesini yükselttiğin sürece zaten senin kaçınılmaz son dediğin şey bu aslında. Zaten senin yapacağın şey böyle bir kadro oluşturmaktı. Bu kadroyu oluşturduktan sonra da artık burada sadece ayaklarını uzatacaksın ve Galatasaray'ı seyredeceksin. Ben Çaykur Rizespor deplasmanının her takım için, her ne şartta olursa olsun, ne kadar yüksek kaliteli kadro yapan olursa olsun ciddi anlamda risk olduğunu düşünüyorum. Bu arada Uğurcan mükemmel bir top kurtardı.
Kurtarış yaptı son saniye.
<clears throat> Olağanüstü bir top kurtardı. Şimdi ön plana çıkartacağımız çok fazla insan var. Ön plana çıkartacağımız çok fazla e, bölüm var. Davinson Sanchez'in yaptığı bir hata var. Offside var. Verilmeyen gol. E, işte offside gerekçesiyle e, iptal edilen ki gerçekten offside olduğunu düşünüyorum. Bu arada Uğurcan var ya, yani nereden çıkarttığını bilmiyorum, öyle söyleyeyim. Yani nerede hani örümcek ağlarını aldı dediğimiz bir e, durum.
Tabii tabii. Örümcek misin, ahtapot musun diyordu ya abi. Hani onun için de bu arada maçta, maçta sona erdi.
Ha, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Hadi gözümüz aydın.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Şimdi bir birincisi benim e, Twitter hesabından Lang diye attığım bir şey var. Gerçekten bu herif başka bir herif. Ya bu Galatasaray'da kanat organizasyonlarını bambaşka seviyeye getirdi. Aynı zamanda forvet oyuncularının kalitesini, aynı zamanda diğer kanat oyuncuları, deplase olan diğer kanat oyuncusuna yapacağı servisler son derece kıymetli. Bence çok büyük iş yapıyor. Çok büyük iş yaparken de kendisine hayran bırak, bıraktırıyor. Bugün iki tane asist yaptı. Yunus tekrar sahnedeydi. Osimhen tekrar sahnedeydi. Icardi sonradan oyuna girdi. Bir tane vurduğu top direkten döndü ki hani gerçekten keşke e, olsaydı dedirtiyoruz. Çünkü ben hiçbir şekilde Icardi'yi e, objektif olarak değerlendiremiyorum. Tam çok da subjektifim Icardi konusunda.
Senin duygusal bir bağlantın da var abi.
Ya ben açıkçası yaptığı challenge'ın karşılığını almış olan bir oyuncu olarak görüyorum. Çünkü buraya gelirken hem hayata dair hem de dünyaya dair hem de sektöre dair, futbol sektörüne dair bir challenge yapmak istiyordu. O challenge'ı da sağlam bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Ee, karşılığını da verdi. Şimdi artık e, tacı başkasına devretme zamanı. O da Osimhen'e devretme zamanı. Osimhen de bunun karşılığını veriyor. Bir golle oynadı. İki lang asisti var. Ee, yok efendim e, saat kaçta oradaymış, buradaymış, yok efendim orada mıydı, burada mıydı diye e, tartıştığımız bir dönemde Okan Buruk'un ortaya koyduğu, yaptığı oyuncu değişiklikleri. İşte stoper sıkıntısı var dedik. Bugün gösterdi ki bize aslında e, Singo'yu o bölgede oynatacakmış.
Son on dakika değerlendirdi orada.
Yani son on dakikada değerlendirdi ve e, o noktada değerlendirdi. Yani sol stoper dediğimiz noktada değerlendirdi. E, Icardi, Torreira'nın performansı iyiydi. Abdülkerim'in yerine Singo'nun çıkması hem sahaya hem Abdülkerim'e hem yukarıya hem sana hem bana hem dışarı hepimize verilmiş bir e, mesajdı. Dolayısıyla Boey girdi. Yani İçinde bir sürü hikaye barındıran bir maçı daha geride bıraktık.
Evet.
Galatasaray kaybetmeden haftayı tamam, yani haftaya başlamış olması, şimdi yarın Fenerbahçe maçını ayaklarını uzatarak izleyecekler.
Evet Gökhan abi çok teşekkürler. Açılışı dört binle yaptık sayende.
Estağfurullah.
Bir anketimiz var. Anketimizi de hatırlattıktan sonra hemen Bışar'a da söz hakkı verelim. Galatasaray'da maçın oyuncusu sizce kim oldu demişiz. Victor Osimhen yüzde on yedi, Yunus Akgün yüzde altı, Barış Alper yüzde on altı ve Noa Lang da yüzde altmış bir olarak gözüküyor. Lütfen yayınımıza da bir beğeni atalım, kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet Bışar, aslında sanılandan daha kolay bir maç geçti Galatasaray adına. Biz Rizespor'un da gol bulacağını düşünüyorduk. Keza atakları da var, etkili atakları vardı ama Galatasaray üç sıfır gibi net bir skorla üç puanı hanesine yazdırdı ve Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını bir maçta da, bir maç fazlasıyla olsa altıya çıkarttı.
Şimdi ee, şunu söyleyeyim. Geçen hafta ben demiştim ki Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun diye. İşte şaşırtmıyor. Galatasaray oyunuyla da fark yaratıyor. İlk yarının ikinci, e, ikinci bölümünde biraz duraksadı ama devre arasında demiştik ki Samet'le konuşurken, eğer Galatasaray ikinci yarıya böyle bir Allah Allah nidalarıyla başlarsa, biri de gol atarsa maçı tamamen kendine çevirir. Nitekim de öyle oldu. Önce bir offside'dan e, verildi verilmedi tartışması olan ki bence offside'tı bir pozisyon var. Ardından Galatasaray e, bence önce Osimhen'le çok zor da olsa mükemmel bir gol. Gerçi Osimhen'inki galiba ikinci, pardon üçüncü gol.
Osimhen iki üçüncü.
Yunus'un önde baskı presiyle Barış'ın önünde kalan, Barış'ın ortaladığında Yunus'un kafasıyla attığı bir gol. Yine Lang'ın pası Osimhen'in çarptırıp vesaire sıfırı inerken attığı bir gol. üç sıfır çok net bir skor. Yani Galatasaray son üç maçta on gol atıp bir gol yemiş sadece.
Büyük istatistik.
Dolayısıyla hani tam geçen seneler Galatasaray'ın evet şampiyon oyunu, şampiyon takımı dediğimiz oyunlar ve maçlar görmeye başladık. Bu bence çok sevindirici. E, maçın başında Gabriel Sara'nın direği sallayan şutu var. Döngel Icardi'nin direği sallayan şutu var. Yani maç beş sıfırda bitebilirdi bugün. Dolayısıyla Galatasaray tertemiz bir iş yapıyor. Lang, Osimhen'inkini de yani bir net asisti var, biri de neredeyse asisti var. Yine Yunus'un bir golü var, bir de neredeyse asisti var. Osimhen'e bir verdi. Osimhen yüzde yüz kaçırdı. Ne yazık ki muazzam bir asist yapıyordu. Yunus da ilk yarıda pek iyi değildi ama ikinci yarı o da toparladı. Üstelik bu takıma daha Lemina gelecek, bu takıma daha Sane gelecek.
Sane gelecek.
Yani bu arada Barış Alper bir gol bir asist. Sane nereye gelecek? Değil mi? Dolayısıyla Galatasaray'da işler inanılmaz iyi gidiyor.
Bu rekabet faydasına tabii Galatasaray.
Oyuna, oyuna sonradan Singo girdi. Taş gibi bir sol stoper oynadı bak. Taş gibi bir sol stoper performansı verdi. Eğer böyle devam ederse Galatasaray, biz yakında Sanchez Singo ikilisini sağ stoper sol stoper olarak görürsek Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ses getirecek belki de tarihin en iyi stoper ikilisini yakalamış olur. Yani Ufalici e, kim vardı? Song Thomas, Ufalici Semih, Bülent Popescu, değil mi?
Morfoloji Semih, Song Thomas. Evet.
Apo Sanchez, abi Singo Sanchez başka bir şey olabilir.
Bir de son zamanlarda Abdülkerim Sanchez.
Singo Sanchez başka bir şey olabilir. Yani bu maç böyle Okan Hoca'yı belki çok sağ dışına falan çekmeye çalışıyorlar ama Okan Hoca şu mesajı verdi. Beni sağ dışına çekseniz de ben çekilmeyeceğim, oralara girmeyeceğim. Benim işim saha içinde. Transferler de geldi. Bakın görün şimdi sizleri ne bekliyor. Bence Okan Hoca'nın herkese verdiği muazzam bir mesajdı.
Evet Gökhan abi, sen ne düşünüyorsun Sanchez Singo stoper hattı ile ilgili? Juventus maçı için de ufak bir hazırlık oldu sanki bugün.
Abi zaten biz muhtemelen, yani şey, yanlış hatırlamıyorsam hangi maçta izledik onları? <clears throat> Frankfurt şey Frankfurt maçıydı.
Frankfurt maçı ama herhalde Singo sağdaydı.
Singo sağda, e, Sanchez soldaydı. Orada bir hata yapmıştı. Yani belki bu pozisyon, yani sol stoper oynayınca ya da sol stoper, sağ stoper ayaklarının, yani Singo hangi ayağını kullanıyor?
Ee, sağ abi.
Davinson hangi ayağını kullanıyor?
Sağ.
E, Davinson sağ ayakla sol stoper oynadığında beşlik oldun. Değil mi?
Evet.
Demek ki çok da farklı bir performans bekler miyiz bilmiyorum. Şu an bizim çok kısa bir sürede izlediğimiz bir ikili bu. Uzun süreli izlediğimiz, doksan dakika maç boyunca izlediğimiz ikilinin e, korkunç hataları vardı. Belki o ikili yani Galatasaray'da çok uzun süre yan yana oynamadıkları için sıkıntı yaşadılar olabilir. Davinson Sanchez sol stoper olduğu için sıkıntı yaşamış olabilir. Ama sonuç itibariyle sağ bek diye alınan ve sol stoperde denenen bir sağ ayaklı bek oyuncusundan bahsediyoruz. Yani hoca böyle devşirmeleri çok seviyor, çok yapıyor ama hani bir şekilde bunu e, Galatasaray'ın önemli handikaplarından birisi olarak görüyorum. Performans olarak korkutucu isim. Bakıyorsun yani fizik de korkutucu, kağıt üstünde de çok iyi ama performans olarak önü elimizde şu anda net değerlendirebileceğimiz bir Eintracht Frankfurt maçı var.
Kağıt üstünde şahane.
Frankfurt maçında kötülerdi ama bu hep kötü olacakları anlamına gelmiyor. Muhtemelen onların da iyi performansları olacaktır. Bir de şimdi bu stoper tandemi dediğin tandem aslında nasıl biliyor musun? Etle kemik gibi yani. Hani senle Bışar gibi otuz kırk otuz beş senedir, otuz beş değil. Kaç çocukluktan beri
<laughs> yirmi dokuz.
Yok,
çocukluktan beri arka
Kaç? yirmi beş mi?
doksan, doksan dokuz, yirmi altı, yirmi yedi sene.
yirmi altı yirmi yedi sene, yirmi yedi senedir berabersin.
yirmi yedi sene.
Sen mesela baktığında Bışar, Bışar sana bak, sana baktığında ne demek istediğini anlayabiliyor.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla bu ikiliden ortaya da bir sinerji çıkıyor. O sinerjinin ne kadar iyi olduğunu e, zaman gösterecek bize. Tıpkı burada olduğu gibi. Yani her ikili insanda da oldu. Evlilikte de bu böyledir yani. Neredeyse e, ortaya iyi bir enerji, sinerji çıkartman lazım. Eksiklerini kapatman lazım. İyi tanıman lazım. E, dolayısıyla çok var. Mesela ben Beşiktaş'ta Ronaldo Zago tandemini hatırlıyorum.
İyiydi.
Yani bence e, Üçe, Uçe Hök tandemini bilenler, hatırlayanlar vardır muhtemelen.
Fenerbahçe'de.
E, Fenerbahçe'de öyle bir ikili olabilme ihtimallerini son derece yüksek görüyorum ama ellerinde kötü bir örnek var. Bu da Frankfurt maçı.
Evet, e, Bışar, Noah Lang'ın bugün iki asist yaptığını görüyoruz açıkçası. Çok da iyi oynadı. Sence bu pasör özelliğini de kullanıp Noah Lang'ı bir on numarada deneme ihtimali de olur mu? Çünkü Sané'nin gelişiyle beraber ya Lang ya Barış Alper'den birisi abi e, kanat rotasyonuna veda edecek.
Barış Alper'i sol kanada atıp Noah Lang'ı on numaraya alsan, Leroy Sané'yi de sağ kanata alsan nasıl bir dizilim olur? Burada da Yunus'u yemiş olursun ama şu an Lang'ın Yunus'tan bir tık daha iyi olduğunu görüyoruz zaten. Herkes izliyor.
Şimdi e, birincisi e, dertlerin güzelliğine bak.
Tabii.
<laughs> e, yani Lang mı sol, sol, e, sol ön oynamalı yoksa on numara kim oynamalı? Bu sefer Yunus'u kesmiş oluyorsun. Ama Lang bunu hayal ettiriyor, onu söyleyeyim. Yani içeriye girip içeride de ara paslar verir, oyun kurar ama kenardan da çok iyi oyun kuruyor. Mesela Mertens sol ön oynuyordu, dokuz numara da oynuyordu. Sol önden de oyun kurdu. dokuzda da dokuz numarada da fayda sağlamıştı Napoli'de. Ama Galatasaray'a geldi, tamamen on numaraya verdi kendini, öyle de devam etti. Yani biz de Mertens sol ön desen gülerler. Ama Napoli'de de Mertens on numara desen e derler hani.
Tabii.
Ama adam dokuz oynadı, sol ön oynadı falan. Şimdi dolayısıyla burada ne olan kalan on hafta çok on iki on üç hafta on üç hafta kaldı. Böyle bir evrilmeyi yapar mı bilmiyorum. Böyle bir riske girer mi hoca onu da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Yani Barış Alper kesilecekken orada dur dedi. Bir dakika bu, bu, bunu kabul etmiyorum hemen dedi. Bu bir. İki, Sané de formayı verecek durumda değil. Yani orada çok büyük bir savaş çıkacak. Lang da gerçekten ikinci yarıda seviyeyi biraz daha üstüne koydu. Yani Lang da kesilecek gibi değil. İşe, işin tuhaf yanı Lang oyunun e, savunma yönünde belki ne kadar var demeyeceğim. Gerçi bir pozisyon var mesela. Taha çıkıyor, peşine koşuyor da.
Tabii.
Yani bence çok kıymetli bunlar. Barış kadar yıpratıcı olmayabilir ama Barış'tan çok daha teknik ve oyun bilgisi, oyunu e, hani kapalı savunmaya açma konusunda Barış'ın çok daha önünde. Şimdi
Osimhen'le bir tık anlaşamadılar ama birkaç pozisyonda.
normal ama.
Zamanla anlaşırlar birbirlerine.
Normal abi, Yunus Osimhen de ilk haftalar anlaşamıyordu. Zaman içerisinde anlaştılar. Şimdi Gökhan abinin az önce söylediği Singo Sanchez ikilisi. Şimdi mesela maç öncesi e, Samet Akaydın için dedim. Samet Akaydın sağ stoper oynayabiliyor ama sol stoper her zaman hata, istisnasız. Şimdi e, genelde iki sol ayaklı stoper olmuyor. Böyle biraz sola doğru yat, yatıyorlar. Niye bilmiyorum. Ama iki tane sağ ayaklı stoper oluyor. Bu son bir on yılda falan bir hastalık gibi bir şey çıktı hocalarda. Bir sağ ayaklı stoper, bir de sol ayaklı stoperim olsun. Tandemi iki farklı ayakla kurayım. Oyun kurulumunda sanırım daha rahatlayacaklar diye. Ama bence şart değil. Yani Kur'an-ı Kerim ayeti de değil. Bu yani iki sağ ayaklı stoperle oynanabilir. Oynanabilir. Bir arkadaşımız diyor son saniye pozisyonda arkasına adam kaçırdı Singo diye. Kusura bakmayın, o sırada ben yayına girmeye çalışıyordum. Görememiş olabilirim ama izlediğim kısa dilimde ben Singo'yu da sol stoper olarak çok beğendim. Zaten maç önü de umuyorum ki Okan Hoca sol stoper için deniyordur. Çünkü hani hocayı böyle kırılma anı olan anlardan biri bence Manchester City maçında yenilen ilk gol. Yani savunma arkasına atılan top, Abdülkerim'in hepimizle beraber pozisyonu izlemesi.
Yavaşlık, o hantallık hepimiz gördük.
Yani Haaland'ın golünü en güzel yerden izlemesi.
Bu bence Okan Hoca'da bir kırılma yarattı. Singo'da madem sağ bek oynamıyor, istemiyorsun, al o zaman sol stoper oyna gibi bir şeye dönecek o iş. Öyle bir hissim var yani.
Evet Gökhan abi, Lemina'nın eksikliği hissedildi mi sence bugün?
<clears throat> Bugün maçta hayır.
Galatasaray'ın en büyük eksikliklerden birisiydi Lemina.
Bugünkü maçta hayır ama e, ilk yarıdaki istatistiklere bakıyorum. Bu arada mesela pas, Galatasaray'ın yaptığı pas sayısı belki Galatasaray için rekor pas sayılarından bir tanesi olabilir.
beş yüz kırk dokuz.
Yani çok üst düzey bir sayı. E, rakip ceza sahasına da topla buluşma otuz altı, o da korkunç bir sayı. E, dolayısıyla ben Lemina'yı çok fazla çağırdığını düşünüyorum. İlk yarıda belki hani bir sıfır oldu mu olmadı mı kalacak. Orada birazcık sallandı ama sonrasında ben Lemina'yı çağırdığını düşünmüyorum oyunun. Ben abi oyuncu değişikliklerine bakıyorum. Delireceğim ya. Abdülkerim çıkıyor, sonra Singo giriyor.
Bir yedek kulübesini hazırlar mısınız? Heh, Gökhan abi. Sana şu kadroyu yapacağım şimdi. Bir bakarsan. Bu abi, bu kadro Galatasaray'ın yedeklerinden yapılmış bir kadro. Bugünkü yedeklerinden ve eksiklerinden yapılmış bir kadro. Sence nasıl? Ligde şampiyon olur bu.
Günay, Sacha Boey, Singo, Kaan, Eren. Önlerinde Lemina, Enhaga, onu işte bilmiyoruz. İlkay, İka, ney? Sane, üf, Asprilla, üf.
Icardi. Galatasaray'ın yedeklerinden yapılmış olan bir kadro.
<coughs> Abi şöyle şampiyon şampiyon olur muyu bilmiyorum ama şampiyonluk mücadelesinin içerisinde çok ciddi olur yani. Burada tek handikap bir kale gibi görünüyor. Ee, onun dışında yine tabii şu anki handikap da o olduğu için sol stoper görünüyor. Yani Kaan sol stoper hayatında oynadı mı bilmiyorum hiç.
Ya da Kaan'ı sahaya al, Singo'yu sol stop.
Geçenlerde oynadı ya, kupa maçında girdi.
Keşke oynamaz olaydı.
Yo o değil, o değil. Sonradan girdi.
<laughs>
O maç değil, sonradan girdi. O da orta sahaya girdi.
İstanbulspor maçındaki.
Ha, yok, orada da Kazım vardı.
Yani
Hangi maçta? Yakın tarihte ya sol, sol stoper oyuna girdi.
ben sol stoper hiç hatırlamadım da yani burada mesela yani kim ne, ne olur ne, ne yapar hiçbir fikrim yok ama tabii performansa baktığında İlkay'ın performansı soru işareti.
Oyuna sol stoper girdi.
<clears throat> Ama ben şampiyon olur mu değil ama şampiyonluk yarışının içinde yüzde yüz olur diyorum yani.
Bir Beşiktaş'ı geçebilir mi Gökhan abi?
Yüzde yüz. Abi izledim yayını, onu söylettirmeye çalışıyorsun da söylemeyeceğim yani.
<laughs>
Yani onu Bışar söyledi yeteri kadar.
Abi bu takım Beşiktaş'tan iyi.
Ya ben orada mesela evde şey kumanda atıyordum o sırada televizyona.
Abi arkadaşlar Beşik Beşiktaş'ın on birini de hazırlamışlar bak.
Ne diyor bu Bışar diye böyle kumanda atıyordum ama
Hazırmış Beşiktaş'ın on biri de.
E ama bu takım Beşiktaş'tan iyi.
Bir verir misiniz Beşiktaş'ın on birinde?
Kim abi?
Bugünkü Beşiktaş'ın on biri Gökhan abi.
Aa, bu takım
Ersin, Gökhan, Agbondu, Emirhan.
Olaitan, Orkun, Çerni, Ndidi.
Vallahi Galatasaray'ınki daha iyi.
bu takım Beşiktaş'ın on birinden iyi. İşte kusura bakmasın. Bu bir realitedir abi.
Abi Beşiktaş'ın sağ beki Gökhan Saz'dı abi, delireceğim.
Bak şu
Beşiktaş'ın sol beki Rıdvan abi.
şu takımdan da
Yani gerçekten böyle bir saçmalık olabilir. Yani, yani
Bundan önce de Onur Bulut'tu. Svensson, Onur Bulut falan.
şu takımda da bak şu takımda da Galatasaray'ın yedek kadrosunda oynayabilecek tek isim var, Ndidi.
abi gerçekten delirmemek işten değil ya.
Başka oynayabilecek adam yok.
Orkun da oynar ya.
Olaitan da oynar ya.
Hayır abi, İlkay'ın olduğu yerde ne Orkun oynayacak? Dalga mı geçiyorsun ya?
Olaitan da oynar.
Hayır abi, versene.
Çerni oynayabilir belki.
Versene Galatasaray'ın.
Abi bence Orkun
Bir dakika, biri daha vardı altı numarada, kim vardı? Lemina.
ben, ben Orkun'u yani en azından rotasyonda tercih ederim yani.
Lemina mı Orkun'un yerine oynayacak? Hayır abi. E, rotasyonda tercih eder. Yedek kalır. Yedek. Orkun yedek kalır bak.
O da yedek kalır diyor.
Bak bir tek Ndidi'yi altı numaraya oynatırsın diyorum ben de. Ha bu arada Lemina Ndidi de her türlü Lemina. Hani.
O da var.
O zaman Orkun'u e, Hagan'ın yerine oynatırsın. Başka da bir şey. Hani şu anda Okan Hoca
Boş yere anlamsız bir şey konuşuyormuşuz gerçekten.
niye?
Ya Bışar'ın sözü <laughs> söyle haklıymış yani.
<laughs> Gerçek
Haklı abi.
Çabucak konuyu değiştirebilir miyiz lütfen?
Abi değiştireyim o zaman, hemen pozisyonlara geleyim.
<laughs>
Abi maçın ilk yarısında ve ikinci yarısında önemli iki pozisyon var. Bu pozisyonlar maçın kaderini etkiledi biliyorsun.
Hı.
Torreira'nın penaltı pozisyonu, yani penaltı olduğu iddia, Rizespor'un penaltı beklediği pozisyon var. Ve e, Ali Sowe'nin atmış olduğu golde kalkan offside bayrağı. Pozisyonlarla ilgili yorumun ne Gökhan abi? Doğru kararlar mı yoksa
Şimdi Torreira'nın pozisyonu için ben penaltı demem.
hakem kararları yanlış mı?
Torreira'nın pozisyonu penaltı değil. İkincisi Çaykur Rizespor'un offside gerekçesiyle iptal edilen golü iptal kararı doğru.
Offside.
Hı.
Yaklaşık bir on dakika sonra falan geldi ama görüntü, çizgi. Normalde evet çok geç geldi offside çizgisi.
Offside çizgisi mi? Ama bir şey söyleyeyim, Allah var. Yayıncı kuruluşu tebrik ediyorum. İki pozisyonda da Torreira'nın penaltı beklenilen pozisyonuna sekiz tekrar girdiler. Her tekrarda penaltı olmadığını net bir şekilde gördün. Offside pozisyonunu da çok güzel durdurup orada verdiler. Çizgili demiyorum bak, çizgisiz. Görüyorsun abi orada offside olmadığını ya. Aman offside olduğunu. Offside'ti. Ben offside gördüm.
Ya ben ilk gördüğüm anda bu offside olmayabilir dedim.
Yo, ben pas attığımda offside demiştim.
Ben offside olmayabilir dedim.
O kadar hızlı
Şöyle ama
Çizgiyi görünce offside olduğunu söyledim yani.
bir aksiyon, hızlı aksiyon olmasına rağmen ben pozisyonu izlediğimde offside demiştim.
ama yerdeki sağ çizgileri oluyor ya böyle hani.
Oradan ben onu
O saha çizgisinden
Açık sarıdan
oradan anlıyorum zaten.
ben yanılmış olabilirim yani.
açık sarıdan şeye dönüyor ya, tam oraya yakın bir çizgiydi.
Ben de oradan anladım işte zaten yani.
Ben offside olduğunu hemen düşündüm yani. Direkt görür görmez offside dedim. Bence hakemlik bir şey yok bu maç. Yani hakem ne Galatasaray'ı katletti ne Rize'yi katletti. Hakemlik bir şey yok. Rize geldi ama etkili gelemedi. Sonuçta kalite bir yere kadar gidiyor. Galatasaray da önde baskısının avantajını gördü. E,
Nasıl bastı? Ne kadar güzel basıyor Galatasaray önde ya. Ne kadar güzel basıyor abi.
abi Osimhen'in attığı gol mesela
Özellikle ikinci, ikinci golde.
Abi yani inanılır gibi değil ya.
anormal bir gol abi. Sıfırdan.
Vallahi.
Sıfırdan gol attı adam yani bak. Sıfırdan adam gol attı. Konuşmuyoruz bak, inan bana. E bir de kafa golü attı. Yani golün her türlüsünü atan bir Galatasaray var. Rahat. İki maçtır e, Uğurcan gol yemiyor kalesini korudu kafa.
Abdülkerim sarı kart görmedi değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Galiba görmedi. O da kart görmedi.
Görmediyse sarı kart cezasını o zaman e, çekmedi. Bu arada abi bu offside pozisyonda gol oldu ya.
Hı.
Davinson Sanchez'in bu kaymalarını sana sormak istiyorum. Bak mesela geçtiğimiz sezonlarda bunu çok net bir şekilde tertemiz tereyağından kıl çeker gibi o top alırdı.
Bravo. Çok güzel güzel bir soru.
Ama bu sene abi böyle yedirdiği iki üç gol var Davinson Sanchez'in net. Geçen sene Rafa'nın o çalımından sonra Davinson'un bu o, timingi birazcık bozuldu abi. Ayar bozuldu, tutmuyor.
Yine gol oldu yani. Offside olmasa pozisyon gol. Davinson'un ayağından kaydı geçti. Burada da bir konsantrasyon eksikliği görüyor musun Davinson'da?
Onu, ona konsantrasyon eksikliği demek çok mümkün değil. Konsantrasyon değil de belki zamanlama, timing anlamında çalışması gereken bazı şeyler olabilir. Yani konsantre zaten herif yani. Konsantre olmasa kaymazdı zaten. Orada belki timing, ya ayakta kalması çok önemli bir stoperin. Yani stoper dediğin ayakta kalır abi. Yani hiçbir şey bilmiyorsan ayakta kal dersin adama. Yani biz futbol oynarken de öyleydi. Yerde kal, yerde, yere yatma. Ayakta kal, ayakta kal, ayakta kal.
En son onu Bülent Korkmaz yapıyordu yani.
Ha onu yaptığı zaman da aslan gibi yapıyordu yani.
Bir de yirmi altı yıl önce. Dünya o futboldan ayrıldı yani.
Tabii yani ama e, hani yetişemedi ya pozisyon anlamında, pozisyon alma anlamında biraz timing hatası yaptı ve o nedenle oldu.
Başka bir yere gitti dünya.
Bir de yerden sekti top. Büyük şanssızlık ama zaten futbol hatalar oyunu. Yapacaksan öyle hatalar yap. Ama yani bununla Rafa'yı aynı, Rafa aynı değil yani.
Yo şeyde de bir hata yaptı. Bak Samet belki onu onu söylemedi galiba da. E, Uğurcan maçın başında bir hata yaptı ya.
E tabii onun da yapmış olduğu bir ama
O, o, hayır Uğurcan hatasını demiyorum. O pozisyona dikkat edin. Ali Sowe'nin önüne de atlıyor Davinson.
tabii.
Sonra onu geçiyor.
Onu da geçiyor.
Onu geçiyor, kaleciye baş başa kalıyor. Yine atlaması var orada.
Evet yani o ayakta kalması lazım.
Tabii.
Ee, yani tamam evet zamanlamasına çok güveniyor kendisi ama anlık reflekslerinde de işte Rafa Silva ile pozisyondan sonra birçok edit yapılmıştı.
Evet.
Hatta o sadece Rafa Silva değil, şimdi maçı hatırlamıyorum, rakibi de hatırlamıyorum. Dolayısıyla rakibi de hatırlamıyorum. Ee, yine çok benzer bir pozisyonda yine bir böyle e, bakkal oldu. Yani Fener maçı mıydı acaba?
Yok, gol yemiş yine orada da. Penaltı olmuştu.
Fener maçı mıydı acaba?
Penaltı olmuş galiba.
Yani at, atlasın atlasın da
Fenerbahçe maçı galiba.
Son dört yılı, son son on, son üç yılın, son üç yıldır Galatasaray'da Davinson en kötü Davinson'u diyebiliriz ama.
alabiliyoruz atlasın. Tabii. Yani en form grafiği en aşağıda olan Davinson bu.
Ama bu, bu, bu yani Davinson'la ligde uçuyorsun işte zaten.
Getirebiliriz onu.
Yani çünkü sen şöyle abi, sen attığından yediğinden fazla atabilecek kapasiteye var.
Tabii lige göre çok iyi abi.
Yani sen Davinson Sanchez gol yedirse bile, Abdülkerim gol yedirse bile City maçı hariç diye söylüyorum. Türkiye'de ne yaparsan yap zaten onun karşılığını verebiliyorsun performans olarak. Sen zaten bir, bir yersen iki atarsın, iki yersen üç atarsın gibi bir kadron var zaten.